Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve yükseliş potansiyeli olan ve daha önce analiz yaptığımız altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet arkadaşlar, dün Twitter hesabım kalıcı olarak askıya alındı. Şu an için gerekli işlemleri yapıyoruz açtırmak için. Tabii ki başarımızı istemeyen insanlar mutlaka olacaktır. YouTube kanalımla da ilgili çok fazla sıkıntılar yaşamıştım. Onları atlatmıştık. Tabii ki şu an için Twitter tarafından yükleniyorlar. Onun için kim ne yaparsa yapsın, kim engel olmaya çalışırsa çalışsın, sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir platformunda engellemeye çalışsalar da bu engelleri aşıp sizlere bilgileri vermek için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Açıklama kısmına yeni Twitter adresimi belirttim arkadaşlar. Şu an için yedek olarak onu takip etmenizi istiyorum. Eğer öbür Twitter hesabım açılırsa zaten göreceksiniz. Bakalım süreç nasıl işleyecek, bekliyorum arkadaşlar. Ben de merakla. Hemen buradan biz işimize bakalım. Analizlerimize devam edelim. Evet, Bitcoin tarafında biliyorsunuz dün akşam analiz yapmıştık ve beklediğim gibi öncelikle biliyorsunuz buradaki mavi hat önemliydi. 60.000 59.800 seviyesi ve bu seviyeye kadar 59.000 nereye kadar düştü? 60.000 seviyesine kadar bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Burası önemli bir destek noktası diye bahsetmiştik size şu bölge arkadaşlar. Eğer bu bölgenin kırılması devam ederse, kırılırsa 58.500 seviyesine kadar düşüşler gelebilir. Bu bölgenin kırılmasıyla beraber aşağıdaki 55.000 dolar seviyesi formasyon hedefi diye belirtmiştik. Şu an için yükselen bir takoz var biliyorsunuz. Bunu bahsetmiştim sizlere. Ve bu yükselen takoz desteği kırıldı ve kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi bakın bu bölgede düşüş onayı aldı. Onaydan sonra devam ediyor. Şu an için tekrar bir ters bayrak var arkadaşlar. Burada dikkatli olmanızda fayda var. Tabii ki markette şöyle bir durum var. Dominans çok fazla, dominans yükselmediği için genelde şöyle oluyordu. Bitcoin düştüğü zaman dominans yükseliyordu ve altcoin'ler Bitcoin karşısında daha çok fazla düşüyordu. Ama şu an için hem Bitcoin düşüyor hem dominans düştüğü için altcoin'lerde düşüş fazla olmadı. Olanlar da var tabii ki ama özellikle belli major altcoin'ler çok fazla marketten para çektiği için, para çekip yatırım aldığı için dolayısıyla bunlar şu an için dominansı baskılıyorlar. Bu olumlu ama dikkat etmenizde yine fayda var. Tabii ki buradan sert bir şekilde 55.000 dolar seviyelerine geri çekilirse o zaman dominansta artış olabilir. Dominansı biraz sonra detaylı bir şekilde analizini yapacağız. Çünkü dominans da kritik bir destek noktasına yaklaşmış durumda. Bu bölgeden yükseliş olabilir arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için bu bölge destek. Yukarıda da şurası arkadaşlar. Bakın 61.769 seviyesi direnç olarak takip edecek nokta. Fakat Ters bayrak var burada gördüğünüz gibi birçok analize bakın, şu bölgede bir ters bayrak oluşur. Ters bayrak negatif yarı yol formasyonudur. Sonuçta düşüş formasyonudur. Eğer aşağı doğru kırıldığı zaman düşüşün direkt boyu kadar devam etmesi beklenir. Dolayısıyla buradan baktığımız zaman nereye kadar düşüş devam eder? Hemen şuradan aldığımız zaman arkadaşlar tahmini rakam şöyle alalım. Yaklaşık 57.000 seviyelerine kadar düşüşün gelmesi beklenir eğer kırılım gelir ise. Onun için bu yani 3-4 gündür bu analizleri sizlere söylüyorum. Daha önce de söylemiştim, hatırlarsanız 67.000 dolar seviyesinde bir düşüş beklediğimi söylemiştim. Bir düzeltme beklediğimi, yaklaşık bu düzeltmenin daha önceki direnç seviyesi 53.000 doların biraz üzerinde, yani 54-55 bin dolar seviyelerine kadar devam etmesini beklediğimi bundan bir hafta 10 gün önceki analizlerimde dahi söylemiştim arkadaşlar. Tabii ki önemli olan değil, illaki söyledim gerçekleşecek diye bir durum yok ama sizleri uyarmak istedim. Ama şu an için olumlu taraf dominansında düşmesi. Bitcoin tarafında neler olabilir? Bitcoin tarafında 55.000 seviyelerine kadar düşüşlerin gelme ihtimali var ama bu düşüşten sonra 55.000 dolar seviyesinden sonra arkadaşlar ben yükselişin 80 bin dolar, 86 bin dolar seviyesine kadar devam edeceğini düşünüyorum. Bu süreçte altcoin'ler yine yükselmeyecek, tahminim yükselmeyecek arkadaşlar. Çünkü insanlara bu kadar kolay para kazandırmayacaklardır. İnsanları bıktıracaklardır. Şu an bir fomolanma var. Yani altcoin'ler yükseliyor. Ethereum direncini kırdı. Avax, Solana gibi, Polkadot, şu an aklıma gelmiyor, BNB gibi belli altcoin'ler, major altcoin'lerde bir yükseliş var. Fakat bu yükselişler sınırlı kalabilir. Onun için çok fazla fomolanmamak lazım. Dikkatli olmak lazım. En azından kısa vade işlemlerinizde, uzun vade işlemlerde biliyorsunuz. Onlarda tereddütsüz ekranı kapatın arkadaşlar. Bitcoin'in 130 bin dolar seviyesine gidinceye kadar bekleyin, hiçbir sıkıntı yok onlarda. Ama kısa vade işlemlerinize dikkat etmenizde fayda var. Şu an Bitcoin tarafında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Çok fazla teferruata girmeye gerek yok. Dolayısıyla zaten düşüş süreci devam ediyor. Hemen şuradan Bollinger Bandını açalım. Bandı açtığımız zaman düşüş ne zaman sonlanır? Bakın şu bölgeye baktığımız zaman dün gördüğünüz gibi burayı kırdı. Kırdıktan sonra 20 günlük hareketli ortalamayı üzerine atamadı ve buradan tekrar düşüş devam etti. Muhtemelen band aşağı doğru dönecektir arkadaşlar. Döndükten sonra ne zaman bu 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine atabilirsek o zaman düşüş sonlandığını söyleyebiliriz. Bir aynı zamanda MA Ribbon'a baktığımız zaman da MA Ribbon biliyorsunuz uzunca bir süre bize destek olarak devam etmişti yukarıya doğru. Şu an için MA Ribbon'un gördüğünüz gibi altındayız. MA Ribbon'un üzerine çıkamadığımız sürece, buradaki beyaz hareketli ortalamanın üzerine çıkamadığım sürece düşüşün devam etmesi beklenir. Sadece burada ölü kedi sıçrayışı yapar arkadaşlar. Bir tepki verir. Bu tepkiye aldanmayın. Hemen akabinde düşüş gelebilir. Haftalık kapanış var biliyorsunuz yarın. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Bir süre yani 7 gün 24 saat açık bir piyasadan bahsediyoruz. Hiçbir piyasa kaçmıyor. Hiçbir fiyat kaçmıyor arkadaşlar. Bazen de biraz oturup izlemek lazım. Sürekli piyasada olma hastalığından kurtulmak lazım arkadaşlar.
Bitcoin tarafında söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Dominans tarafına geçelim. Dominans önemli arkadaşlar. Neden dominans düşüyor? Dominans ne zaman yükselecek? Hemen sizlere bunları detaylı olarak anlatalım arkadaşlar. Bakın burada bir ikili dip formasyonu var. Dün açıklamıştım. Şuradaki sürece çok bakın, buradaki sürecin birebir hemen hemen aynısını yaşıyoruz arkadaşlar. Dün anlatmıştım. Bakın yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, yükseliş aşağı doğru devam etti. Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın yükseliş, düzeltme, yükseliş ve buraya doğru devam ediyor. Buradan baktığımız zaman Bollinger Bandına bakın şu an için bandın desteğindeyiz arkadaşlar. Bu bölgede bandın desteğindeyiz. Band desteğinden yukarıya doğru devam edebilir. Eğer alta kırar ise muhtemelen bu 44-52 seviyesi önemli bir destek noktası. Bu bölgeden geri dönmesini bekliyorum. Daha aşağı düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bollinger Bandını kapattıktan sonra MA Ribbon'a bakalım. MA Ribbon'a baktığımız zaman da gördüğünüz gibi MA Ribbon'da kırdıktan sonra bakın ilk onaya geliyor aslında. Yani MA Ribbon'u kırdıktan sonra hiçbir şekilde MA Ribbon'la temas etmemişti yükselişinde ve şu an için onaya geliyor ve onaya geldikten sonra yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Aşağı geleceğini düşünmüyorum MA Ribbon'da. Hemen MA Ribbon'u kapatalım. Bakın <clears throat> size bir grafik açmak istiyorum. Bunu daha önce anlatmıştım size ama bakın bu bölgeden yükseliş düzeltme. Bakın şurada kısmen yükseliş düzeltme olmuştu ve yükseliş devam etti arkadaşlar. Bakın şu bölgede yükseliş devam etti. Hemen şuraya geliyorum. Daha net göreceksiniz, anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın şu bölgeye bakarsanız hemen şunları kaldıralım. Bakın burada yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme ve daha sonra devam etmişti arkadaşlar. Yani şu bölgenin birebir aslında biz aynısını yaşıyoruz. Buraya MA Ribbon'u koyduğumuz zaman bakın MA Ribbon'da nasıl bir görüntü var. Bakın MA Ribbon'u kırdıktan sonra kısmen buraya dokunmuş. Fakat daha sonra devam etmiş, tekrar dokunmuş, devam etmiş, tekrar dokunmuş, devam etmiş arkadaşlar. Peki burada özellikle arkadaşlar nereye göstereyim sizlere? Bakın burası 2017'deki tarihi rally olan, yani rally, altcoin rally'sinin olduğu nokta bakın bu bölgede başlamıştı. Yaklaşık ne zaman başlamıştı? Aralığın 18'inde başlamıştı. Yani şurada başlamıştı ve bu bölgede bitti arkadaşlar. Yaklaşık 4 hafta falan sürmüştü. Burası kaç arkadaşlar? Yaklaşık 68-69 seviyeleriydi. Hemen hemen şu bölgede başladı arkadaşlar. Kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra yani 15 Aralık'ta başlamıştı. 10 hatta 18 Aralık'ta başlamıştı. 15 Ocak civarında bitmişti arkadaşlar. Dolayısıyla şu bölgelerde başlamıştı. Bakın bu MA Ribbon'u kırdıktan sonra. Şu an altcoin rallisi ne zaman başlar? Biz ona bakalım. Onu anlatayım arkadaşlar size. Buradaki sürecin benzerini yaşayacağız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada da bir ikili dip formasyonu vardı. Ve bu ikili dip formasyonu burası kırıldıktan sonra nereye gitti? 60 bölgesine kadar, %60'a kadar devam etti.
Dominans. Şu an içinde benzer bir görüntü. Bakın haftalık grafiği aldığım zaman daha net göreceksiniz. Hemen şuradan alalım arkadaşlar. Haftalık grafiğe baktığımız zaman bakın şu bölgede benzer bir görüntü. Bu bölgede baktığımız zaman bakın kırılı yükseliş. Yükselişten sonra MA Ribbon'un içerisine giriyor. Daha sonra MA Ribbon'un en alt noktasını test ediyor. Yani şu alttaki en alttaki 44-52 çizgisi arkadaşlar. Bakın şurayı. Yani şunu test ediyor. Test ettikten sonra yükselişini devam ettiriyor. Nereye kadar? Bakın 62-45 seviyesine kadar. Buradan bakalım ikili dip formasyonun hedefi neresiymiş? Hemen şuradan aldığımız zaman yaklaşık ikili dip formasyonun hedefi 59 seviyesiymiş. 69 seviyesine kadar iğne atmış, geriye gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bizim benzer bir görüntü. Bakın MA Ribbon'a biz şu an için aynı benzer görüntü olduk. Bakın yükseldik. MA Ribbon'un altına, en altına temas ediyoruz şu an için. 44-52'ye kadar iğne atabiliriz, dokunabiliriz ama akabinde ben yükselişin devam edeceğini bekliyorum. Yani <clears throat> şöyle bir görüntü olacak arkadaşlar. Bitcoin buradan 55.000 54.000 seviyelerine kadar düşüşü devam edecek. Dolayısıyla dominansın da bir 44-52 seviyesine kadar düşüşü devam edebilir. Ve dolayısıyla Bitcoin 54-55 bin dolar seviyesinden yükselişe başlayacak ve dominans da buna eşlik edecek arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin yükseldiği için herkes Bitcoin alacak ve Bitcoin'in yolculuğu 85-86 bin veya 80 bin doların üzerine kadar devam edecek. Dolayısıyla dominans da benim tahminim arkadaşlar, yanılıyor olabilirim. İhtimal bunları size söylüyorum. Ama 48-94 seviyesini kırdıktan sonra burada ikili dip formasyonu çalışacak. Çalıştıktan sonra nereye kadar? Buradaki 59 seviyesine kadar yükseliş ve 59 seviyesine kadar yükseldikten sonra Bitcoin 85-86 veya 90 bin dolar seviyelerinde, 80 bin dolar seviyede bu aralıklarda yatay harekete başlayacak ve para yavaş yavaş altcoin'lere geçecek ve dominansın buradan sert bir şekilde düşüşüyle beraber altcoin rallisi o zaman başlayacak. Benim tahminim arkadaşlar. Çünkü İnsanları bıktırmadan hemen başlatacaklarını düşünmüyorum. Ama şu olabilir mi? Buradan yükseldi. 48.94 seviyesini geçemeyip buradan sert geri çekilebilir mi? Çekilme ihtimali var ama ben Bitcoin'in 55-54 bin dolar seviyesinden sonra ciddi bir şekilde yukarıya doğru devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki hedefin, ilk hedefinin 74 bin dolar, daha sonra da 86 bin dolar seviyelerine kadar yükselişinin devam edeceğini bekliyorum. Bu yükselişte dominans da buna eşlik edecektir arkadaşlar. Benim kendi görüşüm bu. Bakalım neler olacak, onları göreceğiz arkadaşlar. Dominansı geçtikten sonra Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki duruma baktığımız zaman biliyorsunuz yükseliş 4375 seviyesini gördü. Tarihi zirveyi gördükten sonra ilk direnç bölgesinden geri geldi ve dün bu bölgeyi onaya geldi arkadaşlar. Bu gayet güzel ama şu an için önünde 4052 dolar seviyesi direnç durumunda.
Ama tabii ki burada Bitcoin önemli arkadaşlar. Bitcoin'in hareketleri çok çok önemli. Onun için dikkat etmeniz lazım. Bu gayet olumlu şu an için üzerinde kalmayı başardı ama güçlü bir mum kapanış yaptı. Diğerleri satıcılı bir mum olduğu için henüz burada kalıcı olduğunu bence kanıtlayamadı arkadaşlar. Dolayısıyla bu bölgeden eğer Bitcoin geri çekilirse 3680 dolar seviyelerine kadar geri çekilme durumu olabilir. Ama bu çekilme Ethereum'un artık yükselmeyecek anlamı taşımıyor. Bence Ethereum'un düşüşleri kesinlikle inanılmaz bir alım fırsatıdır. Benim tahmini düşüncem bu şekilde, benim görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi Ethereum şu an için bu bölgelerde biraz daha Bitcoin'in hareketlerini takip ediyor. Şu an için Bitcoin neler yapacak? Ethereum da muhtemelen ona göre hareket edecek. Ve dolayısıyla 3680 dolar seviyelerine eğer Bitcoin geri çekilir, Ethereum buralara gelirse bu bölgeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Ethereum'daki hedefimiz arkadaşlar 6500 dolar seviyesi yıl sonuna kadar. Onun için Ethereum pozisyonlarımızın hiçbiri, uzun vade pozisyonlarımızın hiçbirini kapatma girişiminde dahi bulunmadık arkadaşlar. Hemen bir sonraki analizimize bakalım. Evet, Elrond arkadaşlar. Elrond'u uzun süredir analiz yapmamıştık. Biliyorsunuz altcoin sepetimdeki önemli altcoin'lerden bir tanesi de Elrond arkadaşlar. EGLD USDT diye yazılıyor. Bunu 138 dolar seviyesinde hatırlayan arkadaşlarım vardır. Bu seviyelerde çokça analizlerini yapmıştım ve bunun hedefini söylemiştik arkadaşlar. 300 dolar seviyesine kadar yükselmişti ve yükseldikten sonra bir düzeltme hareketi ve dün de olumlu bir haber geldi. Ve bu haberle beraber de biraz daha olumlu yukarıya yükselişi devam etti. Haber gelsin gelmesin çok önemli değil arkadaşlar ama Elrond uzun vadede iyi, iyi paralar kazandıracak bir altcoin olarak sepetinizde olması gerekiyor. Şu an için ben Elrond'da önemli seviye burası arkadaşlar. Yaklaşık 330 dolar seviyesi. Buradaki pozisyonu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kendine bir toba formasyonu oluşturuyor. Bu toba formasyonun kırılmasıyla beraber ki kırılacağını düşünüyorum. Uzun vade bekleteceksiniz arkadaşlar. Bunda kısa vade tutayım derseniz yani 300 dolardan alırsınız, zarar edersiniz. Baktığımız zaman şu an 529 dolar formasyon hedefi olacak bu bölge kırıldıktan sonra. Hatta bu bölgenin kırılmasını beklemeye bile gerek yok. Alacaksınız, unutacaksınız arkadaşlar. Şu an 275 dolar seviyelerinde biliyorsunuz buralara kadar düşmüştü. 172 dolar seviyelerine kadar inanılmaz bir alım fırsatıydı Elrond. Çok sevdiğim altcoin'lerden bir tanesi. Harmony One gibi, Coti gibi arkadaşlar. Dolayısıyla Elrond'un da buradan en azından alan bir arkadaşım %100 kar edeceğini bilmesi gerekiyor. Uzun vade için biliyorsunuz arkadaşlar 1000 dolar 2000 dolar fiyatlarından bahsediyoruz. Tabii ki o süreçte Bitcoin'in de artması gerekiyor. Bitcoin arttığı zaman bu Elrond da eşlik edecektir ama dediğimiz gibi şu an için bu toba formasyonunun kırılmasıyla beraber Tabii ki 299 98 dolar seviyesinde bir direnç noktası var. Daha sonra bu direnç noktasını muhtemelen daha önce bakın temas etti. Bir defa daha temas edecek. Muhtemelen temas ettikten sonra şöyle buraya doğru geri çekilip daha sonra kırılıp ondan sonra 364'ten geri dönüp daha sonra devam edecektir. Bu şekilde olacaktır. Onun için buradan alıp %100'lük bir kazanç elde ediyorsanız eğer bir ayda iki ayda bu inanılmaz bir paradır arkadaşlar. Beğenen beğenmeyenleri bilemem ama bu şekilde, çünkü bir haftadır yani 10 gündür yaptığımız sabah yaptığımız analizler inanılmaz kazançlar sağladı. Gitmeyenler var mı? Tabii ki olacak arkadaşlar. Hepsi gidecek diye bir durum yok. Evet, Fantom FTM'yi biliyorsunuz hem Twitter'dan paylaştık hem analizini yapmıştık. Özellikle 2.26 dolar seviyesinin geçilmesi gerekiyor diye bahsetmiştik. Özellikle sinyal grubumuzda da Fantom'u takip ediyoruz arkadaşlara bahsetmiştik. 3 dolar, hatta sinyal grubumuzda 1.47 seviyesinden paylaşmıştık. Biz bunu, ben bu seviyelerden paylaşmıştım. Çünkü önemli bir seviyeydi Fantom. Bu bölgeden gelen alçalan trend kırılmıştı arkadaşlar. Bakın şu bölgeden gelen alçalan trend kırıldıktan sonra ilk direnç noktasına satış yedi. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber bakın yani teknik analiz o kadar basit ki 1.45 seviyesinin geçilmesiyle beraber alacaksın arkadaş. Bu kadar basit. Burada alamadıysan burayı geçtikten sonra alacaksın. Dolayısıyla 1.47 seviyesinden aldığımız Fantomlar nerede satmıştık? 2.26 seviyesi, bu seviyelerde satış yapılmıştı. Tekrar bu seviyeyi kırdıktan sonra tekrar pozisyona girildi arkadaşlar. Şu an için ilk hedefi 3 dolar seviyesi ve bunu Twitter adresimden de paylaştım arkadaşlar. Hani sadece orası oraya has bir şey değil. Tüm takipçilerim için hem YouTube hem Twitter için 1.47 seviyesinde paylaşmıştık. Daha sonra da bu seviyede de paylaşmıştım arkadaşlar. Onun için Fantom için şu an için hedef 3.06 seviyesi arkadaşlar. Önemli bir altcoin yükselişini devam ettirecektir. Gördüğünüz gibi şuraya baktığımız zaman Ağustos'ta 0.44 seviyesindeydi. Şu an için yaklaşık 6x'lik bir yükseliş yapmış. Ciddi bir marj demektir bu. Herkes bazen Solana'ya, Avax'a bakıyor ama kaçırdıkları coinler de var. Ama tabii ki illaki kaçırılabilir ama belli seviyelerden de giriliş yapılması gerekiyor. Şu an için Fantom için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. 3.06 formasyon hedefi var. Buradan alınır mı onu söyleyelim. Bazı arkadaşlar özellikle eleştiri yapıyorlar. Belki haklılar. Yani ben buradan alın diyemem arkadaşlar. Yani ben analizini yaparım. Bu size kalmış bir şey. Ya alın derim geri çekilir. Ya al dedim böyle oldu. Ben bunun 3.06 hedefi var. Formasyon hedefi var. Siz bunu ister geri çekilince alırsınız. Yani 2.26'ya geri çekilince alırsınız veya diyorum ki Bitcoin 54.000'e çekilme durumu var. O zaman beklersiniz. Yani kendinize bir strateji geliştirebilirsiniz. Ben size yolu çizerim. Siz o yolda hangi durakta alacaksınız, hangi durakta ineceksiniz, bunu kendiniz bileceksiniz arkadaşlar. Bunu söylediğimiz zaman Yani olumluyu insanlar kendinden, olumsuzu benden biliyorlar. Dolayısıyla tabii ki olumluyu benden bilen arkadaşlarımız da var. Onlara da haksızlık yapmayalım ama her insan bir olmuyor maalesef. Onun için ben yolunu gösteririm. Siz kendiniz karar verirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki analizimiz Link. Link için de biliyorsunuz bazı arkadaşlar çok fazla olumsuz yorumlar yazmıştı. Arkadaşlar Link ağır gider ama Link zarar ettirmez insanlara. Biliyorsunuz burada bir formasyon vardı. Alçalan trend kırılmıştı. Kırıldıktan sonra bakın onaya geldi. Onaydan sonra yükseliş hareketi devam etti. İlk hedefinin 28 dolar olduğunu söylemiştim. 28.52. İkinci hedefinin de 33 dolar olduğunu bahsetmiştik. Link sabah yayınımızda, bundan belki 3 gün 4 gün önceki yayınımızda takip edemiyorum arkadaşlar. Sizler takip ediyorsunuz yakinen ve dolayısıyla şu an için 33 dolar formasyon hedefine doğru devam ediyor. Ama burası önemli bir direnç noktası. Buranın kırılımı zor olabilir. Eğer kırılırsa bir daha önceki yakın vade tarihi zirvesi 36 dolardı. Bu seviyelere kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Link tarafında söyleyeceklerim şu an için bunlar. Biliyorsunuz linki bu seviyede analiz yapmıştık arkadaşlar. Onu belirtmek isterim öncelikle. Hemen buradan sonra nereye geçelim arkadaşlar? Harmony One arkadaşlar. Biliyorsunuz Harmony One. Bazı arkadaşlar Harmony One'a neden bu kadar inandığımı soruyorlar. Arkadaşlar platform coin'i, altcoin'i biliyorsunuz ve fiyatı çok ucuz. Yani bu seviyelerde olacak bir fiyatı değil. Ben bunun fiyatının yani Matic gibi 1.40, 1.50 artık yükselip bu seviyelerde kalıcı olmasını beklediğim altcoin'lerden bir tanesi. Önemli bir yatırım yaptım ben buna ve bu yatırım doğrultusunda ciddi hedefler bekliyorum tabii ki olursa. Ama şu an için gördüğünüz gibi 0.12'lerde, 0.06'larda tweet atmıştım bu seviyelerden toplayın diye. Ama şöyle baktığımız zaman da yani 0.12'lerde, 15'lerde hatırlarsanız buralarda insanlar 17-18'lerde alınca ah vah tüh zarar ettik senin yüzünden diye mesajlar yazmışlardı. Ama arkadaşlar sabırlı olmak lazım. Hemen gitmez yani. Bakın 24'ten alan arkadaşlarım da vardır. Neredeyse şuraya baktığımız zaman burayı ne zaman kırdı? Ağustos'un 10'unda biz ne zaman, yani 30-40 gündür şu bölgede geziyor. Dolayısıyla artık buralar 12-13'leri görebiliyoruz mu? Görmüyoruz arkadaşlar. Bitcoin geri çekilse de tabii ki çok sert bir geri çekilme de tabii ki görürüz. Ama şu an için baktığımız zaman artık buralardayız. Yani 22.40 ile 26 arasında gitgeller yapıyoruz. Dolayısıyla bu seviyelerdeyiz ve 26 kaç arkadaşlar? 83. Bir önce gördüğü zirveyi kırdıktan sonra nereye gidecek arkadaşlar? İlk hedefimiz burası. Burası neresi? 0.32 33 seviyeleri. Dolayısıyla artık yavaş yavaş belli bir zaman sonra buralara gelecek. Buralardan artık şöyle yapacak arkadaşlar. Yükseldik. Buralarda gezmeye başlayacak. Daha sonra yükseleceğiz. Buralarda gezmeye başlayacağız. Ve bir ara bakmışsınız bir anda sert bir hareket yapmış. Belki %100, %200'ler.
Bir an bakmışsınız 1 dolar seviyelerinde göreceğiz. Onun için arkadaşlar atacaksınız, unutacaksınız böyle coinlere. 0.12'den o kadar arkadaşımın maliyeti vardır ki birçok arkadaşıma, yakın arkadaşlarıma da söyledim. One, Koti, Elrond bunları alın unutun. Arkanıza avax bunları alın unutun. Bakmayın arkanıza, ekranı kapatın. Her gün ekrana bakarsanız her gün satma ihtiyacı duyarsınız. Satmakta yani satarsınız. Çünkü zarardayken nasıl beklemeyi biliyorsanız kârdayken de beklemeyi öğrendiğiniz zaman bu işten para kazanmaya başlarsınız arkadaşlar. One için sadece bunu söylemek için bugün One'ı açtık. Evet, Rune arkadaşlar. Rune'yi biliyorsunuz geçen gün sadece 3 gün önce 8.40 seviyesinden bakın 1, 2, 3, evet 3 gün önce, 3 gün önceki sabah yayınımız. Bugün cumartesi, cuma, burası cuma, perşembe sabah yayınımıza bakın arkadaşlar. Şu bölgede analiz yapmıştım arkadaşlar. Şurada 8.40 seviyesinde alçalan trend kırıldı. Artık yavaş yavaş yukarıya doğru devam edecek. İlk hedefin 9 dolar, daha sonra da 10.54 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir diye analiz yapmıştık. Ve bizi üzmedi arkadaşlar. Rune biliyorsunuz önemli, benim çok sevdiğim altcoin'lerden ve Twitter'da da ciddi manada paylaşım yapıyorum Rune ile ilgili. Çünkü bu seviyelerde de hatırlarsanız Twitter'ım şu an kapalı ama açılır inşallah. Açıldığı zaman Rune ile ilgili geçmiş video, tweetlerime de bakabilirsiniz. Bu seviyelerde ciddi manada paylaşımlar yapmıştım Rune ile ilgili ve buradaki %400'lük yükselişi birçok arkadaşımız kazanmıştı. Tabii ki insanlar bekleyemiyor. %10'u %20'yi görünce satıyorlar ama onun için sabırlı olmanız lazım arkadaşlar. Biraz sabretmeyi, biraz beklemeyi, kârdayken söyleyemedim. Kârdayken beklemeyi biraz başarabilirseniz o zaman ciddi paralar kazandığınızı göreceksiniz. Ha ben para yatırıyorum. Sinyal grubumuzda da o şekilde arkadaşlar. Alıyorlar %3, %4'ü görünce satıyorlar. Ya arkadaşlar bir bekleyin. Yani tamam %4, %5'te de satabilirsiniz. Ama yani bu piyasada biraz beklemek lazım. Beklemeyince maalesef olmuyor arkadaşlar. İstediğiniz dünyanın en iyi trader'ını getirseniz olmuyor. Dolayısıyla beklemek lazım. Rune'yi artık Rune dikkatli seviyeler. Hemen şuradan Rune'yi söylemedik arkadaşlar. Hemen geçelim Rune'ye tekrar. Bakın Rune artık şurası 12.08 önemli bir direnç noktası. Burayı söylemedik. Bakın bu seviye önemli bir direnç noktası. Daha önce geçemedi. Onun için 12.08 bölgesi artık satış için gayet uygun bir bölge eğer elinde olan arkadaşlar var ise. Hemen son analizimiz VET arkadaşlar. Bugün uzattık. Çünkü başka bir video çekme şansım olmayacak. VET'e bakalım. Alçalan trend kırılmıştı hatırlarsanız bu bölgedeyken yine VET'in analizini yapmıştık. VET tabii ki daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Yükselmesi gerekiyor. Eylül ayında özellikle VET'ten ben bir yükseliş bekliyordum fakat olmadı. Ama VET'in yükselişi artık yavaş yavaş başladı. Geri çekilmeler olabilir mi? Olduğu zaman iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Yakın vade direnç 14-14 bölgesi. Bakın şu bölge önemli bir direnç noktası arkadaşlar. Yani şurası Şöyle önemli bir direnç noktası burası. Bu bölgeden kısmi satışlar gelebilir ama burayı kırdıktan sonra 16.70'e kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum. VET'te arkadaşlar. VET için de artık yavaş yavaş yükseliş senaryosu devam ediyor. Onun için bu bölgeden bakın şöyle yükseliş, düşüş, bakın dip daha aşağıda, tekrar yükseliş arkadaşlar. Yani VET'in bir sonraki hamlesi unutmayın arkadaşlar 19 olacaktır. Yani bu seviyelerden alan bir arkadaşım 19 seviyesine kadar bekletsin. Bu bölgede satsın arkadaşlar ve uzun sürmeyecektir. Bunu da burada yazalım. Yorum kısmına mutlaka alan arkadaşım eğer 19'dan satıyorsa bunu bana hatırlatsın. Çünkü VET'in bir sonraki hedefi 19 olacaktır. Belki bunu 3 hafta sonra görür. Belki 2 hafta sonra görür. Bilemem ama çünkü bakın yükseliş, yükselen bir dip ve yükselen bir tepe olacaktır arkadaşlar. Daha bu şekilde devam edecek altcoin'ler. Daha sonra düşüş ve ondan sonra devam edecektir. Bu şekilde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.